Mersin yüz on iki Acil Çağrı Merkezimizdeyiz. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi geçmişte değişik hatlarla hizmet veren çağrı merkezlerinin bir çatı altında toplanmasıyla birlikte vatandaşlarımıza hizmet sunan bir birim. Önceki dönemlerde polis imdat, jandarma imdat, sahil güvenlik, yangın ihbar, sıhhi imdat, orman yangın ihbar ve AFAD ayrı ayrı numaralarla aranıyor ve buraya acil çağrılar bildiriliyordu. İçişleri Bakanlığımızın yürütmüş olduğu proje ve çalışmalar neticesinde bütün bu hatlar yüz on iki acil çağrı hattı altında toplandı. Dolayısıyla vatandaşlarımızın acil durumu zuhur ettiği, ortaya çıktığında arayacağı tek numara yüz on iki acil çağrı hattıdır ve ulusal anlamda da, ulusal kapsamda da tek acil çağrı numarası yüz on ikidir. İlimizde yüz on iki merkezi kurulduğu günden bugüne bu çatı altında hem Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Merkezi GAMER hem yüz on iki ve ilgili birimler bu çatı altında hizmet veriyor. Ve İçişleri Bakanlığımızın Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nın yürütmüş olduğu çalışmalar kapsamında altyapı hizmetleri, teknik hizmetleri güncellenmiş ve yenilenmiş durumda ki buna yeni nesil yüz on iki yazılımları diyoruz. Yeni nesil yüz on iki yazılımları ilimizde de Ocak ayından itibaren uygulanmaya başlanmıştır. Bu kapsamda yani yeni nesil yüz on iki çağrı merkezi sisteminde e-çağrı özelliği, yabancı dil çağrıları özelliği, engelsiz yüz on iki özelliği, engelsiz CİMER özelliği, acil durum konum hizmeti, AFAD acil mobil uygulamasına yönelik bağlantı hizmeti ve mobil çağrı merkezleri hizmeti bulunuyor. Bu başlıklar altında yüz on ikimiz yedi yirmi dört esaslı bir anlayışla hizmetlerini yürütüyor. Mersin ilimizde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi iki bin on üç yılı itibariyle hizmet vermeye başladı ve yıldan yıla farkındalığı arttı, artıyor. Yapılan duyurular, bu konudaki çalışmalarla vatandaşımızın yüz on iki farkındalığı giderek artıyor ve bu da her geçen gün çağrılara da rakamsal olarak yansıyor. Nitekim iki bin yirmi iki yılında yaklaşık iki nokta iki milyon çağrı almışız ilk on ay içerisinde. Bu yılın ilk on ay içerisinde ise iki milyon üç yüz elli üç bin sekiz yüz altmış altı çağrı almışız. Çağrı oranı genel rakamlar itibariyle yüzde üç nokta altı artmış durumda. Bu da gene vatandaşlarımızın yüz on iki acil çağrı hattına farkındalığının, e, arttığını gösteriyor. Tabii çağrıların artması ve bu çağrılara ver-, verilen reaksiyon çok önemli. Bu konuda bizim performans kriterlerimiz var ve bu performans kriterlerinde de giderek daha iyiye gittiğimizi görüyoruz. Nitekim iki bin yirmi iki yılında ilk on aylık sürede reaksiyon süresi üç saniye iken iki bin yirmi üç yılında on aylık sürede bir nokta yedi saniyeye inmiş durumda. Yani bir önceki yıla göre reaksiyon süresi yüzde kırk üç nokta üç azalmış. Gelen bir çağrıya üç saniyede reaksiyon gösterilirken bu yıl itibariyle bu arkadaşlarımızın gayreti daha fazla odaklanmasıyla bir nokta yedi saniyeye düşmüş durumda. Tabii bu gelen çağrıların yüzde yirmi altısı medikal, yani sağlık hizmetleriyle, yüzde on beş nokta altı asayiş hizmetleriyle, yüzde yirmi sekiz danışma ve bilgi talebi maksatlı, yüzde on bir nokta beş trafik hizmetleriyle, yüzde iki nokta bir hırsızlık ve benzeri asayişe aykırı olaylarla ve diğer düşük nispetlerdeki yüzdelerde de muhtelif olaylarla ilgili çağrılar geliyor. Mersinli hemşerilerimize çağrı merkezimizden şunu ifade etmek istiyorum. yüz on iki yedi yirmi dört çalışma esasıyla bütün vatandaşlarımızın hizmetinde. Vatandaşlarımız yaşadıkları herhangi bir olumsuzluk, acil durumlar ortaya çıktığında bu sağlıkla ilgili olabilir, güvenlikle ilgili olabilir, asayişle ilgili olabilir. Lütfen yüz on ikiyi tuşlasınlar. Orada kendilerini personelimiz bekliyor olacak telefonun ucunda ve hemhal hiçbir gecikmeye fırsat vermeden olayla ilgili birim harekete geçiriliyor, geçirilecektir. E, çalışma grupları içerisinde elli sekiz çağrı karşılama personelimiz var. Vardiyeli bir şekilde yirmi dört saat esaslı çalışıyor. Mersin'imizin yaklaşık on altı bin kilometre karelik her noktasındaki her olayda bu hatta ulaşıldığında ilgili ekiplerimiz vatandaşımızın yanında olmaktadır ve bundan sonra da olmaya devam edecektir. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'nden bütün ekiplere ben Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan.
Abicim geçmiş olsun, tamam.
Değerli arkadaşlar, adı üzerinde acil sağlık hizmeti veriyorsunuz.
Bekleyin, ambulans ambulans yönelecek.
Hepinize kolaylık ve başarılar diliyorum. Vatandaşımızın zor anlarında, acil durumlarda yanında oluyorsunuz. Çok önemli hayati hizmetler veriyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Merkez on altı yirmi. Teşekkürler Sayın Valim.
<laughs>